Merhaba sevgili dostlar, ben Bilal İşgören. Bugün sizlere mutlu olmak için neler yapmalıyız? Bunları arz etmek istiyorum. Umarım istifadeniz olur. Mutlu olmak için bol su için. Kahvaltıda çok, öğle yemeğinde orta, akşam yemeğinde az yiyin. Ağaçlarda ve bitkilerde yetişen yiyecekleri daha çok, fabrikalarda üretilen yiyecekleri daha az yiyin. Hiçbir şeyi içinize atmayın. İbadet ve dua için zaman ayırın. Her gün en az 10 dakika sessiz olarak oturun. Tefekkür edin. Düzenli uyuyun. Her gün 10-30 dakika arası yürüyüş yapın ve yürürken gülümseyin. Hayatınızı başkalarınkiyle karşılaştırmayın. Onların seyahatinin nasıl olduğuna dair hiçbir fikriniz yok. Kontrol edemeyeceğiniz olumsuz düşüncelere sahip olmayın. Bunun yerine enerjinizi şu an için harcayın. Nefes aldığınız her anın kıymetini bilin. Keyfine varın. Sadeliğin güzelliğini keşfedin. Hayatı çok da ciddiye almayın. Fani olduğunuzu unutmayın. Kıymetli enerjinizi başkaları hakkında konuşarak boşa harcamayın. Suizandan kaçının. Kıskançlık, çekememezlik zamanın boşa harcanmasıdır. İhtiyacınız olan her şeye zaten sahipsiniz. Geçmiş meseleleri unutun. Kişilerin geçmiş hatalarını hatırlatmayın. Bu durum mevcut mutluluğunuzu bozar. Hayat birisine kin duyarak zamanı boşa harcamak için çok kısadır. Kimseden nefret etmeyin. Geçmişinizle barış yapın ki şimdiki zamanı bozmasın. Hayatın bir okul olduğunu ve öğrenmek için burada olduğumuzu unutmayın. Problemler cebir dersi gibi gelip giden ancak aldığımız derslerin bir ömür boyu devam ettiği eğitim programının bir parçasıdır. Daha fazla gülümseyin ve pozitif olmaya çalışın. Her tartışmayı kazanmak durumunda değilsiniz. Aynı fikirde olmasanız da anlaşın. Ailenizi sık arayın. Her gün diğerlerine iyi bir şey verin. Gülümseme, teşekkür, iltifat, yardım, destek, moral bir şeyler verin. Herkesi her şey için affedin. 70 yaşından büyük ve 6 yaşından küçük kimselerle vakit geçirin. Her gün en az 3 kişiye gülümseyin. Tanımadığınız birine selam verin. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğüyle ilgilenmeyin. Doğru olanı yapın, yanlışlarınız için de pişman olmayın. Ne oluyorsa ya da olmuyorsa hayrımıza olduğu içindir. Faydalı, güzel veya neşe dolu olmayan her şeyden uzak durmaya çalışın. Allah her şeyi iyileştirir. Şu an fark etmesek de yaşadığımız her şey iyiliğimiz içindir. Bir durum iyi veya kötü olsun, nasılsa değişecektir. Durumu kabullenin.
Nasıl hissederseniz hissedin, kalkın, giyinin ve ortaya çıkın. Kendinizi eve kapatmayın. En iyisine henüz sıra gelmedi. Sabah canlı olarak uyandığınız için Allah'a şükredin. Maneviyatınız daima mutluluğunuzdur. Hislerinizi önemseyin. İnanın, dua edin, gerekeni yapın ve gerisini ilahi akışa bırakın. Evet sevgili dostlar, 35 maddede mutlu olmak için neler yapmalıyız? Nevzat Tarhan bizler için çok güzel sıralamış ve istifademize sunmuş. Ben de sizler için bunu videoma konu ettim. Umarım istifadeniz olur. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.